Okey, tamam. Benim isim Chelsea Elizabeth. Ben İzmir'de oturuyorum. YouTuber'ım.
<laughs> Evet.
<laughs> Video çekiyorum. İngilizce öğretiyorum.
Sen İzmir'e aşıksın değil mi?
Aşıkım, evet. Thank you, please.
Thank you, thank you.
Oh, don't do this.
<laughs>
Don't do this. <laughs> Kaçtılar.
Kaçtılar mı dedi?
<laughs> Yes. No, we did.
<laughs> Kaçtık işte. Sen ne yapıyordun bu Covid pandemi döneminde?
<laughs> Evet. Hatırlamıyorum. O kadar zaman geçti.
<laughs>
Aslında hayatım çok değişmedi.
Ha.
İngilizce öğretiyordum.
Evet.
Biraz video, YouTube videolar çekiyordum.
Evet. Senin en çok izlendiği video yabancı Türkçe öğrenirse diye video vardı ya.
Evet, aslında.
<laughs> Yumuşak G bu ne, bu ne, bu ne, ne biçim bir şey gibi.
Yumuşak G.
<laughs> Komikti ya.
Ama şey çok geliştiremedim. Geliştirmedim.
Türkçe mi?
Ya bak o kadar utanıyorum ya, utanıyorum çünkü çok <laughs> sen inanılmaz dürüst, yani dürüst değil, yani düzgün <laughs> dürüst.
Yo yo, iyi konuşuyorsun ya. Utanman hiç gerek yok. <laughs> Hayır ya. Benim <laughs> neresi düzgün benim Japon Azerice aksanı.
Ama bak şey,
<laughs> Ama sen Amerikanlı ya, daha zorlanıyorsun çünkü biz evet yani dil olarak <laughs> gerçekten Amerikan olarak çok çok güzel konuşuyor.
teşekkürler, teşekkürler. Eyvallah.
Bizim Koreli, Japon kolay Türkçe konuşabiliyoruz rahat rahat. Şimdi mesela benim İngilizcem çok çok daha iyi. Akademik makaleler falan yazıyorum, okuyorum.
Ha, tamam.
Ama konuşma konusunda Türkçe daha rahatım.
Ha, evet.
Evet.
Ama konuşuyorsun. Biz biraz önce İngilizce konuşuyorduk.
Hı hı.
Yani biliyorsun.
Yani biliyorum da.
<laughs>
<laughs> Senin başka dili var mı?
Yok yok, belki Türkçeden sonra yeni dil öğreneceğim.
Hı hı. Ha, öğrenmek istiyorsun.
Türkçe bitirmem lazım, değil mi?
Hangi dili? <laughs> Kürtçe mi olsun?
Aslında benim için en zor şey ekler.
Ha, ekler tabii tabii.
Değil mi? Ama sen çok yani
Zor. Bizim için karışık değil çünkü bizde de var. Aynı.
ne?
Tamamen aynı şey var.
Ya biraz avantaj var.
<laughs> Tabii tabii tabii.
Yok, çok yanlış kullanıyorum sürekli.
Ama biz İngilizce öğrenirken çok çok zorlanıyoruz ya.
Ya değil mi?
Senelerce ben çok çok çalıştım.
Gramer çok farklı. O yüzden.
Farklı farklı. Çinliler için kolay olur.
He. Daha yakın.
Çince ve İngilizce gramer olarak daha yakın.
He.
Ha, şey soracaktım. Senin videoda <laughs> erkek arkadaşın vardı.
Evet, hazırım. <laughs> Aha.
Onun kız arkadaşı şey, hayır canım falan demiş. Sonra sen kıskanmış. <laughs> Benim arkadaşıma, sevgilime canım diyor diyor.
Ha. <laughs> Oh God.
<laughs> Çok çok komik diyor.
Ya ben öyle düşündüm ama çünkü canım çok tatlı bir yani kelime değil mi?
<laughs> Evet. Evet.
Canım yani çünkü ben yeah öğrenmedim like hadi canım, tabii canım, Aslında tabii canım, like ne demek biliyor musun?
Hı hı. Yani yakın. Hı hı. İngilizce mi? Yok.
Yeah, yani
Canım benim spirit mi? Yok.
ya ama like yani bir kalıp. Tabii canım.
Evet. Ya Japonlar için de Türkçe, yani bizim canımdır ne olabilir? Şekerim, balım, sevgilim. <laughs> Böyle bir şey hiç yok.
Ha, değil mi?
Evet, hiç hiç yok. O yüzden biraz şaşırdım Türkçe öğrendiğimde.
Çok kelime var.
Amerika'da biraz vardır.
Yeah.
Merhaba.
<laughs>
We don't speak Turkish.
Thank you. Thank you.
English.
Thank you. Thank you.
No, thank you.
Thank you.
Koyma buraya.
Yes.
Gerçekten istemiyorum.
Thank you.
Harika, çok
Thank you. Thank you.
Çekiyorum o zaman sizi. İstemiyoruz, istemiyoruz.
Bana elini ayağını çok öldürecek beni kendini.
Thank you. Thank you. Thank you.
İstemiyorum.
So stressful. You
Sonsuza kadar, sonsuza kadar.
can't sit in peace at Kordon.
Evet.
Pardon, ya Türkçe, English. Şey, İstanbul'da öyle mi?
Var var. Ben Kadıköy'de sahilde otururken de hep geliyor bu adamlar.
Kordon'da. Oh my God. Sürekli yani
Sürekli evet. <laughs> Sonsuza kadar.
rahatsız oldum. Korkuyorum. <laughs> Okay, tamam, ne diyorum? Evet, şey.
Ha, İngilizce'de biraz böyle şey var ya, sevgilim gibi bir şey.
Yeah.
Nasıl diyorsun?
Yani sweetie, honey, baby, love, like that.
Ha, evet. Hı.
Ama Japonca
Japonca hiç yok ya bizde.
wow, ne diyorsunuz?
İsim de.
Wow, what? Kız arkadaşına falan.
Evet, isim ya da evli çiftlerle you falan.
Oh, ilginç.
Sen.
<laughs> Really?
<laughs> İsim bile hitap etmeyenler var.
Wow.
<laughs> Ya da I love you.
Sen.
I love you demiyoruz ya. Çok.
Ha.
Annene I love you diyor musun? Ya da kardeşlere.
Ha, yani çok sıklıkla kullanmıyorum ama belki Türkiye'de çok fazla kullanıyorlar.
Daha çok sık.
Yani her konuştuğum zaman da evet, belki öyle.
Evet. Seviyorum, seviyorum. Ben de bugün bilmiyorum ofise gittim belediyede. Bir çarşamba bir çarşamba ben seni seviyorum biliyorsun falan diyordu çok. <laughs> Yani tuhaf bana göre.
Aslında bir tuhaf bir şey fark ettim.
Hı.
Neydi? Şey, <sighs> tamam, here we go.
Evet.
Hadi.
Biz istemiyoruz.
Thank you.
Thank you.
Ne?
Thank you. Thank you.
İstemiyoruz Rose.
Efendim, 25 lira alırsanız eve gideceğim. Abi o niye
En güzel aşklar pamuk şekerle başlar.
Yok, istemiyorum.
Oh my God, it's like a show.
<laughs> Rahat oturamıyoruz ya. İstemiyorum. Senin adın ne?
Thank you. Thank you.
Derya.
Dalia.
Sizin?
Lütfen. Bizim Yoshi ve Chelsea.
Chelsea.
Like a football.
Yes.
Biz istemiyoruz.
Thank you.
Ablalar da geldi. Hiç istemedik.
Evet.
Almadık. Almayacak.
Kolay gelsin canım.
Belki benden alırsınız.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Verelim bir tane ya.
Kaç yaşındasın?
9.
9. Çalışıyorsun.
Okula gidiyor musun? Biz istemiyoruz. Lütfen.
Verelim ya.
Lütfen.
Kırmayın beni.
Bizi kurmayın.
Tamam, bir şey yapıyoruz. Çok çok meşgulüz.
Evet.
Evet. Tamam, işimiz var.
Video çekiyoruz. Evet.
İşimiz var. Evet.
YouTube için mi?
YouTube için. <laughs>
Adı ne acaba kanalınızın?
Yoshi.
Oh no.
Yoshi. Yoshi. Bakarsın. Sen de çıkarsın şimdi.
Teşekkür ederim.
Ha.
Görüşürüz.
Görüşürüz. 2 dakika sonra başka teyze gelecek. <laughs>
Yeah. <laughs> Tamam, hızlı konuşalım. <laughs> Tamam, bir şey diyordum. Evet, şey tuhaf bir şey fark ettim.
Ha, I love you. Ha, tamam.
Türkler telefon konuştuğum zaman da yani öpüyorum seni diyorlar.
Evet. Ha. Evet.
Değil mi? Ama erkek erkek.
Evet. Erkek erkek mi?
Tamam abi, öpüyorum seni falan. Değil mi?
<laughs> Evet.
Değil mi? Ama çok yani benim için belki anlamadım çünkü yani erkek erkek genelde %100 demiyorlar.
Tuhaf bir şey. Hı hı. Ha, demiyorlar mı? Öptüm falan.
%100. Wait, diyorlar mı?
Ya, izleyiciler yorum bıraksın.
Öpüyorum seni.
<laughs>
Öpüyorum like
Hı.
öpüyorum abi, like I kiss you.
Evet. Evet.
Abi, I kiss you.
Evet.
Kiss you, kiss you, kiss you bro.
Hı hı.
Ama genelde Türk erkekler macho gibi görünmek istiyorlar.
Evet. Aa, evet.
Yani bana göre öptüm, öptüm seni macho değil ama bilmiyorum.
Komik oluyor. <laughs>
Yes, I don't know. Who am I to know?
Evet.
Sadece yani dil olarak düşündüm.
Ha, evet.
Yani erkek için değil.
Komik komik. Evet.
<laughs>
Amerika'dan nereden idin sen? Hangi şehirdeydin?
Şey, hangi şehir?
Ha, ormanda büyüdün sen, değil mi?
Aslında ormanda <laughs> köy gibi ama Boston'un yanında gibi ama çok yakın değil aslında.
Hı hı. Ha, Boston. Red Sox.
2 saat, evet, biliyorsun.
Beyzbol seviyor musun?
Ya mesela o kadar.
<laughs> Çünkü ben çok seviyorum da beyzbol. Japonya'da da oynuyordum.
Ha, var, evet, çok popüler değil mi?
Evet. Evet, çok popüler.
Amerika'da ben Kanada Boston'ın arasında oturuyorum ama gerçekten orman gibi bir yer.
Hı, evet. Hı hı.
Yani komşu yok, sadece hayvanlar, ayı, tilki.
Evet. Hı hı. Ha. Sanki görmüştüm Instagram'da tilki de var.
<laughs> Yeah.
<laughs>
Aslında özledim biraz ben.
Ha.
Yani doğa.
Burası daha şehir.
Yeah, şehir ama koronadan dolayı şehir yaşamak zor oldu.
Evet. Evet. Amerika daha kötü değil mi korona durum?
Aha, en kötü. Yani dünyanın en kötü <laughs> ülkeyiz.
Ya, en kötüsü. <laughs> Evet, maalesef.
Dönmek istemiyorum.
Evet. Donma donma. Burada.
Aslında ziyaret edecektim şey Haziran'ın ama gitmedim.
Hı. Ha,
Yani o kadar kötü oldu maalesef.
evet. Ben de koronadan dolayı hiç gitmedim Japonya'ya.
Ha.
Gitmeyi de düşünmüyorum ya hiç.
Yani düşünmüyorsun.
Orada ne yapacağım? Karantina mı gireceğim?
Yeah, yapacak bir şey yok.
<laughs> Hiç gerek yok.
Şey, senin şehrin Osaka.
Osaka. Büyük şehir ya. İzmir'den büyük, İstanbul'dan küçük.
Ha.
Evet.
Şey, özledin mi hiç?
Yok ya, <laughs> özlemiyorum.
No?
Burada memnun olduğum için.
Okay. <laughs> Sorma.
Evet, sorma biraz.
Ama güzel yani Japonya bence çok güzel bir.
Hı hı. Sen gitmedin değil mi Japonya'ya hiç?
Gitmedim ama çok merak ediyorum.
Hı, güzel yani, bir kere gidersin.
Kültür, insanlar, evet, dil falan.
Evet. Hı hı. İzmir'de yaşayan Japonlar da vardı bence.
Ha, evet, aslında bazen görüyorum.
Hı hı.
Seviyorlar.
Çan çin çon demiyorsun değil mi sen?
Yok yok, hayır, şey, ırklık yapmıyorum.
<laughs> Ya ben <laughs> ya bugün sabahta ara sokakta yürürken demişler ya.
<laughs> Yok. Değil mi?
Ha, maalesef.
Ya ayıp ama. Ya ayıp bir şey.
<laughs> Komik ya. <laughs> Sonra ben hemen Twitter'a yazıyorum. Onların kafası kelepaça çorbası diyor. Kelepaça biliyor musun?
Neden? Biliyorum ya, evet.
<laughs> İçinde beyin var ya. <laughs>
Yes. Yok.
Ha sen <laughs> hiç yemiyorsun.
<laughs> Partner yok. Sıkıntı yok.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ya ben de teşekkür ederim.
Çok mutlu oldum.
İnşallah oldu. Biraz oldu.
Evet, oldu oldu kesinlikle.
Kusura bakmayın, benim kötü Türkçem için çok kusura bakmayın.
Yok yok, güzel güzel bence.
Yani gelecek sonraki zaman daha güzel olacak, tamam mı?
Çok güzel. <laughs> Tamam.
Söz veriyorum.
<laughs> Ona.
<laughs> Ona.